İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza.
Sizleri Milliyetçi Hareket Partisi'nin İskenderun, Belen, Arsuz ilçe başkanları, yine aynı zamanda belediye meclis üyelerimiz ve ülkü ocaklarımızın başkanları ve temsilcileriyle ziyarette bulunuyoruz. 208 gün önce çıkmış olduğunuz haklı mücadelede yanınızda olduğumuzu göstermek adına bugün sizlerle bir araya geldik. Biraz önce başkanım şartları anlattı. Gerçekten ağır sanayi şartları altında bu fiyatlara çalışmak neredeyse mümkün değil. Biraz önce başkanım bahsetti. Bizler bile belediye işçilerimizin, çalışan arkadaşlarımıza bugünkü şartlarda 35 bin lira aylık veriyoruz arkadaşlar. Bu Türkiye şartlarına baktığınız zaman çok da iyi bir miktar ücret olmasa da siz de bundan daha fazlasını hak ederek çalışıyorsunuz. Çalıştığınız şartlar belli. Yaptığınız mücadeleyi hepimiz çok iyi biliyoruz. Sektör ne kadar sıkıntıda da olsa, darda da olsa sizlere bu maaşı verebilecek yapıya ve ekonomik birikime sahip bir sektör. Onun için biz bu 208 günlük mücadelenizi sonuna kadar destekliyoruz başkanım. Sonuna kadar.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Başkanımızın da söylediği gibi bu birliktelik, bu beraberlik devam ettiği sürece ben kazananın sizler olacağına inanıyorum. Ben Özçelik İş Sendikası'na da uzun zamandır görmediğimiz bu mücadeleyi başlatıp ve bu noktalara kadar getirdiği için de tekrardan teşekkür ediyorum başkanıma ve yönetici arkadaşlarımıza. Biz demin de söyledik. Milliyetçi Hareket Partisi kadrolar ve ekibi olarak bu haklı mücadelenin sonuna kadar destekleyeceğiz. Takipçisi olacağız ve buradan da işverene çağrıda bulunuyoruz. Bu şartlar çok fazla ağır şartlar değil, makul şartlar. Gelin başkanımızın çağrısına kulak verin. Ortak bir noktada buluşarak fabrikamızı tekrar işçilerimizle buluşturarak çalıştırmaya devam edelim diyorum. Tekraren mücadeleniz hayırlı olsun diyorum. Sonu da hayırlı olur inşallah diyorum.
Başkanlarım, değerli belediye başkanım, belediye başkan yardımcım, değerli misafirler, kıymetli misafirler, bugün emek ve alın teri mücadelemizin 208. günündeyiz. Dile kolay 7 ayı aşacağız. 7 aydır bizlere her türlü desteğini esirgemeyen, başta siz değerli misafirlerimiz, bütün STK'lar ve emeği geçenlere bir kez daha huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. 208 gündür gerçekten bu bölgede yüreği bizimlesiniz. Bizimle beraber hareket ediyorsunuz. Bizim yanımızda olduğunu bizlere hissettiriyorsunuz. Bu konuda sizlere müteşekkirim.
Arkadaşlar 208 gün önce ne oldu da greve çıktık? Bunu sizlere daha önce paylaştım. Ama bir de belediye başkanım bugün aramızda. Kendisi yoğun mesaiden bugün zaman buldular, bizi ziyaret ettiler. Ona bir kez daha anlatayım. 208 gün önce dedik ki gelin 2024 yılı sözleşme başlangıcı, biz bu grevi bitirelim. Ne kadar istedik? İlk 6 ay için maaşımızın 22 bin TL olmasını. Sadece 22 bin TL. Ve akabinde ikinci 6 ayda istediğimiz rakam 26 bin lira 2024 yılı için istediğimiz rakamdı. Yani bu rakam 700 derece ateşin karşısında, yani çoğunun %2, %3'ünün elini kolunu kaybettiği bir fabrikada. Daha da ileriye gittik. Verecek gücünüz yoksa bunu 2025 yılına da sarkıtabiliriz dedik. Bizim birinci amacımız, birinci önceliğimiz zor zamanlarda ülke ekonomisine katkı sunmak, bu fabrikaları çalıştırmak. Ama inat ettiler. Önerdikleri rakam 19 bin lira, sonrasında ama 22.500'ü geçmediler sevgili başkanım. Bu süreç içerisinde şube başkanı olarak, Özçelik İş Sendikası olarak ne yapmamız lazımdı? İşçi arkadaşlarımızı topladık. Dedik ki grevse biz burada hazırız. Bizimle birlikte misiniz? Genel başkanımdan sendikamın çaycısına varana kadar emrinizde olduğunu bilfiil ifade ettik kendilerine. Ve arkadaşlarımız dediler ki bu rakama çalışılmaz. Ve biz de ya Allah bismillah dedik. 208 gündür grevdeyiz. Mücadele ediyoruz. Allah'ın izniyle mücadeleye sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi soruyorum. Kim kazandı? Ya da kim kazanacak? İnanır mısınız? Grev çadırları şov çadırları değil. Biz bu grev çadırına siyaset sokmadık. Bölgeciliği sokmadık. Dini sokmadık. Mezhebi sokmadık. Tek soktuğumuz bir şey vardır. Emek ve alın teri mücadelesine kim katkı sunuyorsa Allah onlardan bir kez daha razı olsun dedik. Hep böyle devam ettik. Evet, büyük destek verdiler. Güçlerinin yettiği kadar. Başta Genel Başkanıma buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, kendi sendikamın genel başkanı her ay 12.500 TL vererekten bizlere katkı sunuyorlar. Akabinde herkes karınca kararınca ellerinden gelen yardımı ve desteği sürdürmeye devam ediyorlar. Eğer arkadaşlarımız bu işte ya başkan sonuna kadar yanındayız diyorlar ve arkamda kaldıkları süre içerisinde ben de sonuna kadar onların yanındayım.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Aman bu sloganları işveren duymasın. İşveren duymasın, işveren dönmek var dönmek yok demişiz, alınmışlar. Direne direne kazanacağız demişler, alınmışlar. Sadaka istemiyoruz demişler, alınmışlar. Ne dememiz lazımdı?
Efendim emrinizdeyiz, buyurun. Sizin köleniz mi demek lazımdı? Peki bu süreç içerisinde biz mücadele devam ederken yasal yollardan hiç sapmadık. Sevgili başkanım, bir sürü marjinal gruplar geldi. Evet, belki destek vermek için geldiler, belki de kışkırtmak için geldiler. Asla bunlara müsaade etmedik 208 gündür. Biz vatanını, milletini, fabrikasını seven insanlarız. Peki kendileri ne yaptılar? Ellerimizde belgeler var, mahkemeye verdik. Kayseri'den, İskenderun'dan, efendim Karabük'ten fason çektirmeye başladılar. Ya bunlar yasal mı? Senin öz evladın 208 gündür kapılarda beklerken sen başkasına sadaka vermeye kalkıyorsun. Ya bu ne kadar etik? Peki devam ettirdiler. Grevi nasıl kırabiliriz diye arkadaşlarımıza amirleri vasıtasıyla haber gönderdiler. Grevi kırma girişimleri. Ne dediler? Ayın 27'sine kadar geldiniz geldiniz. Gelmediniz hepinizin çıkışını vereceğiz dediler. Buyurun verin. Buyurun. Yani insanları tehdit etmekle bir yere varamazsınız. Biz diyoruz ki her şey sevgiyle olur. Gelin bu emekçinin hakkını verin. Biz daha önce de büyük grevler yaptık. Ama grevlerin sonucunda barıştık ve üretime devam ettik. Gelin ortak noktada anlaşalım, biz üretimimize devam edelim. Ama yok biz devam etmek diyorlarsa da kendileri bilirler. Emekçiler yanımızda. 280 gün değil 2080 günde sürse yolumuza devam edeceğiz. Bu kadar basit.
İşçi sizinle gurur duyuyor.
İşçi sizinle gurur duyuyor. İşçi sizinle gurur duyuyor.
İşçi sendika
Baban nasıl bu arada ya? İyi değil mi? Sıkıntı yok. Tamam.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Birleşe birleşe kazanacağız.